Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda size Instagram'dan çıkan seni tanıyor olabileceğin kişiler, profil önerileri ve keşfet önerilerini nasıl kapatabileceğinizi adım adım göstereceğim. Videoyu sonuna kadar izleyin. Öncelikle Instagram uygulamasını açıyoruz. En alt sağ köşede profilimize tıklıyoruz. Ardından sağ üstteki 3 çizgiye dokunuyoruz. Bazen Instagram rehberinizdeki kişileri size önerebiliyor. Bunu tamamen kapatabilirsiniz. Ayarlar ve hareketler bölümüne geldik. Kişi senkronizasyonunu kapatmak için kişi yükle yazıyoruz. Ardından devre dışı bırakmak için ilgili Instagram hesabımızı seçtik. Rehberi bağla, kapat. Artık kişilerimiz senkronize olmayacak. Bu ayarı bulup devre dışı bıraktığınızda telefon rehberinizdeki kişiler size önerilmeyecek. Profil önerilerini göstermemek için ikinci yöntem ise bilgisayardan giriş. Öncelikle başka hesapların profilinde sizin hesabınızın önerilen olarak görünmesini nasıl engelleyeceğinize de bakalım. Bu daha çok masaüstü web üzerinden yapılan bir ayardır. Play Store'dan Microsoft Edge ya da Opera uygulamasını indirebilirsiniz. Instagram Web'e giriş yapın. Ardından profilinize gidin. Sağ alt köşedeki profil resmimize dokunuyoruz. Açılan sayfada profili düzenle sekmesi. Profillerde hesap önerisini göster ayarını bulun. Profillerde hesap önerilerini göster. Bu kutucuğun işaretini kaldırın ve kaydedin. Bu ayar sizin başkalarına önerilmenizi engeller. Takip ettiğiniz birini takibi bıraktığınızda çıkan önerileri ve keşfet sayfasındaki içerik önerilerini kapatmaz. Üçüncü adım keşfet önerilerini azaltma. Ne yazık ki keşfet kısmını tamamen kapatmak mümkün değil. Ama algoritmayı etkileyebilirsiniz. Beğenmediğiniz gönderilere ilgilenmiyorum deyin veya benzer içerikleri gizleyin. Birkaç gün içinde Instagram size çok daha az öneri göstermeye başlayacaktır. Evet arkadaşlar, artık Instagram önerilerinden kurtuldunuz. Eğer video işinize yaradıysa beğenmeyi ve abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.